Ekranlarınızın başına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün de Arion Klinik'teyiz. Dermatoloji uzmanı Doktor Sedef Yücel ile birlikteyiz. Son yıllarda gerek bayanlar tarafından gerekse erkekler tarafından tercih edilen lazer epilasyonu konuşacağız. Aslında çok merak ettiğim soru var, sizlerin de var. Programı sakın kaçırmayın. Bütün soruların cevapları bugün bu programda. Sedef Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz bu arada kliniğimize.
Hoş bulduk. Bu ara biz geliyoruz size, misafiriz.
Aynen öyle. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
<laughs> Sağ olun, bizdeyiz. Hafta nasıl geçti? Sağlıklı geçmiştir inşallah. Huzurlu, mutlu.
Aynen, sağlıklı, iyi, her şey yolunda.
Evet.
Yoğun tabii ki. Bu ara biraz daha yoğunlaştı.
Evet.
Kış işlemlerimiz çok arttı.
Hı hı.
Hani çünkü birçok hastalıkta biz kışı bekleyelim, kışı bekleyelim deyince kış döneminde hepsine bir yoğunluk veriyoruz.
Hı hı. Evet.
Onlar çok arttı. Onlarla uğraşıyoruz şu an.
Hı hı. Uğraşıyorsunuz. Evet, neden kışın arttı? Çünkü yazın yapılmaması gereken işlemler var.
Aynen öyle.
Azınlıkta da olsa işlemler var.
Aynen.
Biz de bugün bunu ele alalım, konuşalım, detaylandıralım istedim.
Evet.
Çünkü doğru bildiğimiz ve sosyal medya denen bir mecra var aslında.
Evet.
İnternet denen bir mecra var. Araştırıyoruz ama bazen yanlış yerlere gidiyoruz. Yanlış insanların elinde işlemler yaptırıyoruz ve sonucu hiç de hoş olmuyor.
Aynen.
Bugün programda istedim ki sevgili izleyenler, İşin uzmanından, dermatoloji uzmanından lazer epilasyonla ilgili merak ettiğimiz, yapmamız gereken hususlar, dikkat etmemiz gereken detaylar var. Bunların hepsini programımızda detaylandıralım istiyorum. Hocam isterseniz aşama aşama gidelim.
Evet.
Biliyoruz ki bu işlemleri yaptırırken bir kliniğe gitmek ve uzman doktorlar tarafından yapılması gerekiyor, kontrol edilmesi gerekiyor, takip edilmesi gereken bir konu, başlık lazer epilasyon aslında.
Aynen.
Danışanları da bu anlamda uyarmak gerekiyor. Biz bununla başlayalım. Nelere dikkat etsinler? Nasıl uyanık olalım? Bu sağlık sonuçta cildimiz.
Evet. Evet.
Siz geçen hafta programda dediniz ki iç organımızı görmüyoruz. İç organlarımızı bir görsek acaba nasıl görüntüsü vardır?
<laughs> Evet.
Ama tenimiz, bedenimiz, ona iyi bakmalıyız ki görünen kısımlarımıza yaşlandığımızda da oh ne güzel biz hani yıllara meydan okumuşuz diyebilelim.
Evet.
Lazer epilasyon da böyle aslında. Buyurun başlayalım.
Aynen öyle.
Tercih ederken neye dikkat edelim?
Yani belli kuralları var. Belli kuralları var, net kuralları var. Ama biz bunları net olarak bilmezsek, bilinçsiz davranırsak sadece kampanyaların doğrultusunda hareket ederiz. En büyük problem bu.
Evet.
Yani açıkçası hekimlerin, özellikle dermatoloji hekimlerinin olduğu bir klinikte tüyler bitirme garantili, işte şu kadar seansta şöyle kampanyalar cümlelerini ve broşürlerine rastlamazsınız. Çünkü bunlar bir boşluk doldurmadır. Bu boşluk doldurmayı daha çok güzellik merkezlerinde ve özellikle hekimlere yasal olan güzellik merkezlerinde güzellik uzmanlarına yasal olarak yetkisi verilmemiş cihazlar olduğunda çok fazla bunlara biz rastlıyoruz aslında. Şunu söylemek istiyorum en başta. Lazer epilasyonda kesinlikle hekim kontrolü gerekmektedir. Hekim kontrolü gerekmeyen cihazlar gerçek lazer epilasyon cihazı değildir.
Değildir.
Yani biz güzellik merkezlerinde şu anda Türkiye'de yasal olan cihazımız IPL'dir. IPL'in halk arasındaki ismini, yani anlayacağı şekilde söyleyecek olursak modern ağda diyebiliriz IPL'e. Çünkü IPL yoğunlaştırılmış bir ışıktır. Işık enerjisidir. Yani lazer değildir.
Işınlarla mı?
Işık.
Işık.
Yoğun bir ışık ama lazer değil. Lazer sistemi değildir.
Evet.
O yüzden IPL lazer demek doğru olmaz. IPL yoğun bir ışıktır. Lazer epilasyonda yerine kullanımı çok başarılı değildir. Kısmi başarılıdır. Ve modern ağda deme nedenimiz budur. Zaten bu nedenle de hekim dışı uygulama yetkisi güzellik uzmanlarına sadece bu cihaz için verilmiştir. Ama biliyoruz ki birçok güzellik merkezinde IPL dışı cihazlar, Alexandrite, diyot, işte bu buz lazer dediğimiz endiyak lazerlerde kullanılabiliyor. Aslında burada bir
Kıl tipine göre mi kullanılıyor hocam? Ya da kişiye göre mi?
yani onlar o değil, biz onu aslında daha çok kullanıyoruz.
Ha, daha çok dermatologlar, evet.
Hani onlar şunu demek istiyorum, cihazı normalde yasal değil bulundurmaları.
Ha değil, pardon. Ha, değil, tamam.
Yo yasal değil, IPL yasa, yani onların bir tek IPL güzellik merkezlerinde sadece IPL'e izin var.
Sadece IPL mi kullanılmalıdır? Hı hı.
Daha basit bir şekilde söyleyeyim. Ama diğer bütün cihazların yetkisi hekimdedir.
Evet.
O yüzden güzellik merkezleri sadece IPL izinleri olmasına rağmen yoğun miktarda diğer cihazları da bulunduruyorlar maalesef.
Ama hocam sakıncalı değil mi? Giden danışanın yani siz Allah korusun onun sağlığına da zarar verebilirsiniz.
Sakıncalı, yasal değil. Evet. Yasal değil. Yani ben yasal kısmını da söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
Yasal değil. Bu durumlarda da şöyle, hani denetimin daha sıkı olması, özellikle firmaların Cihazları satarken aslında keşke biraz daha bunun sıkı kontrolü yapılsa ki bunların ikinci elleri, işte sıfırları, bunlar yoğun bir şekilde bu şekilde yapılıyor ama çok doğru bulmuyoruz.
Hı hı. Kimlere satıyorlar? Evet.
Özellikle o konuda uyarmak istiyorum.
Evet, bu çok önemli bir detaydı aslında.
Aynen, kıl bitirme diye bir tabirin de çok fazla doğru olmadığını söylemek isterim. Çünkü kişisel olarak değişir bir. İkincisi, hedef %90 ile %100'e yakın arada bir kıl bitimini tutmaktır. Yani kıllardaki azalma %90'ın üzerinde olmalı. Bunu sağlayacak seans kadar devam etmek gerekir. Yani asla bitirme garantili cümleler kurulmamalı. Bu da daha çok bizim güzellik merkezlerinde rastladığımız bir cümle olur.
Ama biz bunu
Hani bir hekim ağzından bunu çok fazla duymazsınız.
duymayız. Duymayız yani çünkü kişinin genetik yapısına bakmak lazım.
Evet.
Kıl tipine bakmak gerekiyor. Cilt tipinin rengine esmer mi beyaz tenli mi değil mi hocam?
Evet. Evet.
Aslında bunlar hepsi birer faktör.
Aynen öyle.
Başlayalım mı? Veya lazer nedirle başlayalım.
Evet.
Sonrasında çeşitlerini konuşalım.
Evet.
Cihazları konuşalım. Kimler uygun adaylardır? Bunlarla devam edelim lütfen.
Evet. Lazer özellikle belli bir hedefi olan, yani belli bir dokuyu hedef alan bir sistem, lazer sistemi. Şimdi kıllar yoğun miktarda, kıl kökleri özellikle yoğun miktarda melanin içerir. Melanin nedir? Pigment hücresidir.
Evet.
Vücudumuzda en fazla saç gibi, vücut kılları gibi bölgelerde yoğunlaşır. Mesela gözümüze rengini veren kısım, tenimize renk veren melanin. Bir de nedir? Benlerde yoğundur. Bunu daha önce demiştik.
Konuşmuştuk.
Melanosit. Yani ben hücreleri bir noktada aşırı üretim ve yoğunlaşma olduğuna biz buna ben diyoruz. Melaninin en yoğun olduğu yerler bunlar. Kıl köklerinde ve kılın kendi şaftında da yoğun melanin bulunur. Melanini hedef alan lazer ışıklarının kıllara uygulanması ile bu kılların destrükte edilmesi, yok edilmesi olayını aslında biz lazer epilasyon diyoruz.
Söylüyoruz.
Yani şöyle söyleyebilirim, ışık ve dalga boyları var. Lazer cihazı diyelim ki Alexandrite 755 nanometre dediğimiz bir dalga boyuna sahiptir. Diyot 808-810 gibi bir dalga boyuna sahiptir. Endiyak'ta 1064 dalga boyuna sahiptir. Bu ne anlama gelir? Dalga boyunun artması ışığın daha derine ulaşması anlamına gelir. 755 daha yüzeyde kalırken kıl köklerini yine görüyor. Bu bahsettiğim 3 dalga boyu da kılı gören, melanini gören dalga boyları. O yüzden özellikle lazer epilasyonda kullanılan 3 dalga boyu.
Dalga boyları.
En fazla kullanılan hangisi? 755. Direkt melanin odaklıdır. O yüzden hedefi aynen melanin odaklıdır ama daha yüzeyde kalır.
Hedef odak.
Bazen biz kılın yapısına göre diğer dalga boylarına da ihtiyaç duyabiliriz. Dalga boyuna göre lazer ışığını biz deriye yansıttığımızda belli bir sürede ve belli bir atım sayısıyla yansıttığımızda ışık gider oradaki melanin olan hücreleri buharlaştırır, yok eder. O yarattığı ısı yoluyla orada bir harabiyet yaratır. Kıl kökünü yakar yani ısı yoluyla. Ve bu sayede kılların kalıcı olarak yok olmasını sağlar. Alexandrite sistemleri tek başına da kullanılabileceği gibi diğer başka lazer epilasyonlarla kombine de kullanılabilir. Aslında buz lazer mesela bu şekilde denir.
Kişiye özeldir zaten. Siz bana bir yöntemi uygulayıp bitirirken belki 5 seansta bitireceksiniz.
Evet. Aynen.
Ama bir sonra gelen danışanınıza, kişiye siz 10 seansta üçünü birden uygulayabilirsiniz. O yüzden kişiye özel ve bir uzmanın görmesi gerekiyor.
Aynen.
Bir dermatoloğun görmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Mesela örnek veriyorum. Ne dedim? 755 daha yukarıda dedim.
Hı hı.
808 daha aşağıda, 1064 daha aşağıda deri tabakalarında.
Siz evet herkese aynı yöntemi uygulayamazsınız.
Kesinlikle.
Evet.
Mesela derisi kalın, kalın deri.
Hı hı.
O zaman siz 755'i kullandığınız zaman kalın deride kıl kökü de derindedir. Mesela erkek sırtı.
Hı hı. Evet.
Kalın deridir, kıl kökü derindedir. Siz orada bazen Alexandrite'ı tek başına kullandığınızda 755'i yukarıda kalır.
Hı hı.
O zaman endiyag gibi, diyot gibi daha derine inen, dalga boyu daha yüksek olanları kullanırsınız ki köke ulaşalım.
Evet.
Bazen onlarda baştan onları tercih edersiniz.
Hı hı.
Bu bir örnek. Mesela baştan diyot veya endiyag kullandığımız hastalara bir örnek. Diğer bir örnek, teni aşırı derecede koyu biri.
Evet.
Şimdi ten koyu olduğu zaman ne demek? Melanini fazla demek tende.
Hı hı.
Kıl da var orada. Biz aslında kılı yaksın istiyoruz lazeri ama lazer ışığı seçmeyecek ki.
Görmüyor.
Attığımızda melanin olan her yeri yakacak. O zaman ne olacak?
Evet.
Çok esmer birinde siz 755'i kullandığınız zaman mesela bronzlaşmış birini düşünelim.
Hı hı.
Alexandrite'ı tek başına kullandığınızda kıl kökünü gördüğü kadar deriyi de görecek ve deride bir yanığa neden olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu durumlarda da biz yine daha derine ulaşıp yüzeyi rahat bırakan, yani derinin üst tabakasını rahat bıraksın, kıl köküne insin dediğimiz durumlarda yine Alex'ten ziyade diyot ve NDA yönlenebiliriz. Bir örnek daha vereyim. Bakın ne dedim? Bir, deri kalınlığı dedim, erkek sırtı gibi.
Hı hı.
İki, bronzlaşmış esmer ten dedim.
Üç, zayıflamış tüy. Mesela 4 seans geldi, Alexandrite'da tüylerin büyük bir kısmı gitti, ince belirsiz tüyler kaldı. Böyle durumlarda yine aynı şekilde o bu defa 755 tam göremeyebilir. Siz o göremiyor diye enerjiyi yükselteyim görsün dediğinizde deriyi yakarsınız. O yüzden de yine o hastalarda da deri orta ve derin olarak diyot ve NDA doğru bir kayış olur.
Yakarsınız, evet. Ne kadar ince, hassas.
Evet, işte bu konu aslında aynen bu konuyu şurada bağlamak istiyorum.
Evet, aslında dokunuşlar, işlemler.
Yani bunları anlattıktan sonra şunu anlatacağız. Bence donanımlı olmak bunların üçünü de bulundurmayı gerektirir.
Kesinlikle.
Yani mesela bizim kliniğimizde Alex de var. Alex Diot Nd:YAG mix atışlarımızın da olduğu cihazlarımız var.
Hı hı.
Biz bunu yapıyoruz.
Evet, peki
Yani tek bir cihaz, yani en iyisi diyot, en iyisi buz lazer, en iyisi Alexandrite diyemeyiz.
Alexander. Bir şey yok, evet.
Aynen mesela dediğim gibi kombine cihazımız var, buz lazer denilen.
<laughs> Evet.
O da var. Alexandrite de var ama biz bunu böyle reklam yaparak popülariteyi artırmak için şu yapıyoruz, bunu yapıyoruz demiyoruz.
Gerek yok, kişi zaten araştıracak.
Nedeni aynen gelecek bir kere hekim bakacak zaten.
Evet, doğru adresi bulacak.
Ondan sonra güzellik uzmanlarımız da değerlendirecekler.
Hı hı.
Biz kılın yapısına, çapına, tenin rengine, kılın bulunduğu bölgeye bağlı olarak değişerek yapacağımız lazer hem cihazı seçeceğiz hem parametreler dediğimiz işte bu atış süremiz, enerjimiz, bunları ayarlayarak işlemi gerçekleştireceğiz.
Evet, hocam geçmiş programlarda siz bir kılın fizyolojik döngüsünden <laughs> bahsetmiştiniz.
Evet.
Yani aklımdan kaldığı kadarıyla anogen dediniz, katagen dediniz, telogen dediniz.
Evet, çok iyi. Aynen, anagen, katagen, telogen.
Yani bunlar 3 aşamaya ayırıyoruz.
Evet.
Bizi bu konuda da hani kılın yapısıyla ilgili aydınlatır mısınız?
Tabii.
Ne anlamalıyız o üç evreden?
Şöyle, çok önemli.
Duraklama, aktifleşme ve tamamen durma dönemi demiştiniz.
Evet. Aslında kılın büyüme, dinlenme ve dökülme evreleri, anagen, katagen, telogen evreleri.
Bir fizyolojik yapısı var.
Evet, bunlar aslında bizim seans aralıklarımızı, lazerden fayda durumumuzu ve bölgeye göre lazerin etkinliğini değiştiren parametrelerdir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bacağımda böyle oldu da koltuk altım niye böyle oldu gibi soruların cevabı aslında kesinlikle önemli.
Aslında önemli bir kısmı değil mi? Evet. Evet.
Mesela yine örnek veriyorum.
Buyurun.
İşte anagen büyüme dönemi, telogen dinlenme, katagen yıkım.
Hı hı.
Kılın evreleri. Bu evreler vücudumuzun her bölgesi için miktar olarak ve süre olarak farklıdır.
Evet.
Örnek veriyorum, saçlarımızın %90'a yakını anagendir. Büyüme Evet.
Hı hı.
Ama bir bacakta bu %20'lere düşer.
Evet.
Yani büyüme döneminde olan kıllar %20'ye düşer. Şimdi niye biz bu kadar büyüme dönemindeki kılı vurguluyoruz? Çünkü büyüme dönemindeki kıl lazer epilasyonda yok olan kıldır.
Evet.
Mesela lazer epilasyonu hastamız geldi, uyguladık.
Hı hı.
Ondan sonra bacaklarına yaptık diyelim ki. Bacaklarına uyguladık. Aradan ki bu dinlenme dönemi de dahil olacak şekilde 2 ay geçtikten sonra kılların sadece bir kısmı epilasyonla yok olmuş olacak.
Evet.
Aa niye işte çok mu etkisiz oldu bende diye düşünülebilir. Halbuki öyle değil. Yani %100'üne lazer epilasyon uygulandı.
Hı hı.
%20'sinin, 25'inin biz zaten yok olmasını bekliyoruz. Çünkü onlar büyüme evresinde. Büyüme evresindeki kılları lazer aslında yok ediyor.
Yok ediyor. Evet.
Aynen onların kökünü yok ediyor. Diğerleri dinlenme ve dökülme döneminde olan kıllar zaten geçici olarak bir dökülme gözlemliyor.
Biz o kadar sabırsızız ki geldiğimiz ilk seansta ya da 3-4 seansta neden bitmedi, neden hala bu kıllar duruyor?
Evet, evet.
<laughs>
Mesela aslında çok önemli bir şey. Biz saçımıza belki bunu yapsak ya da yüz bölgesi gibi bölgelerde aralıklar da daha sık yapılması gerekir.
Hı hı.
Çünkü kılın döngüsü daha kısa.
Kontrollerin daha sık olması gerekiyor.
Aynen bu tür bölgelerde cevap çok daha farklı olur.
Aha.
Mesela saç bölgesinde yapıldığında hemen birkaç seansta yok olacaktır.
Yok olacaktır, evet.
Seans sayısını belirleyen o bölgedeki anagen oranıdır.
Evet.
Mesela ne diyoruz? %20-25 kıllar anagen dedik, büyüme döneminde dedik.
Hı hı.
Lazer epilasyon yaptık. Neden biz lazer epilasyonun ortalama seans sayısına 4-6 diyoruz mesela?
Diyoruz. Evet.
Hesaplayalım. %20-25 olan bir anageni biz bir seansta yok ediyorsak, hepsi döngü sırasında büyüme fazına gelen, her lazerde %20'si aynen büyüme, %20'si büyüme, %20'si büyüme fazında lazer yaptık derken ortalama 4-5 seans %100 bitişin göstergesi anlamına geliyor.
Hı hı. Gelene kadar bitiyor zaten. Evet. Evet. Evet.
O süreleri de belirleyen o yüzden bunlar oluyor.
Yine başa geldik sevgili izleyicilerimiz. Bir klinikte uzman, dermatoloji uzmanının olduğu bir kliniği aslında bir yeri tercih etmelisiniz ki işte ne kadar detay. Biz lazer deyip gidiyoruz. Hangi cihazda yapıyorlar? Yüzümüze yapılması gereken aslında farklı bir işlem. Belki başka bir cihazda yapacaklar daha hassas olduğu için. Hani bacakta, koltuk altında ya da diğer bölgelerde uygulanması gereken cihazlar farklıdır, seanslar farklıdır.
Evet.
Bunlar çok önemli detaylar aslında.
Çok önemli.
O yüzden bir uzmana gitmek, kliniğe gitmek gerekiyor.
Kesinlikle, yani ben 12 yıldır hani bu işi yapıyorum, dermatoloji uzmanıyım.
Hı hı.
Biz sürekli polikliniklerde hemen hemen her hafta mutlaka güzellik merkezinde işte yanık vakalarını tedavi ediyoruz. Şimdi bunlar zaten yandıktan
Dönüp dolaşıp yine size geliyorlar hocam. Evet.
sonra hekime gidiyor.
Ama yanmadan yani tekrar aynı kliniğe gidemiyor. Çünkü ne yapabilir ki?
Evet. Hı hı.
Hekime gidiyor tedavi olmak için.
Yani haberlerde de izliyoruz.
Evet.
Mahkemelik oluyorsunuz, cildinizden oluyorsunuz, yanıklar oluşuyor. Çok ciddi yanıklar oluşuyor bir de hocam.
Bir de sadece bu değil.
Evet.
Yanık demeyeyim sadece. Mesela enfektif hastalıklar. Hani konu yeri gelmişken bunu da söyleyeyim.
Hı hı. Evet, başka nelere neden oluyor hocam?
Şöyle yani hekimin kontrollü olmasının diğer bir önemli kriteri de enfeksiyon hastalıkları. Yani bir kere hastayı sorgulamıyorlar. Hastanın sistemik problemleri neler?
Evet.
Şimdi kimlere lazer epilasyon yapılmalı?
Hı hı.
Gelen isteyen herkese yapılmayacak.
Hocam o zaman burada da bir şey açalım, pencere açalım mı?
Tabii.
Mesela genetik olanlar var, kılcal damar sorun hastalıkları olanlar var.
Evet. Evet.
Yani belki bir kanser öyküsünü atlatmıştır, bu tarz hastalar var, size geliyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Çocuğu mesela çok merak edilir. Lazer kısırlık yapar mı? Ya ben bu 3-4 soruyu siz konuşurken de arada soracağım zaten.
Evet.
Bizi bu anlamda da aydınlatır mısınız?
Tabii. Yani şöyle, biz hastayı aldığımız zaman lazer epilasyona bir kere uygunluğunu değerlendiriyoruz. Bunun için önce sistemik bir hastalığı var mı? Sistemik hastalıklarını sorguluyoruz.
Ne demek sistemik hastalık hocam?
Sistemik hastalık içsel nedenler, yani mesela kanser hastalarına bunu uygun bulmamak, hormonal hastalığı olanlara lazer epilasyonu uygulamamamız gibi örnek veriyorum. Derisinde özellikle bulaşıcı deri hastalıkları olanlarda lazer epilasyonu yapmıyoruz. Mesela daha bir örnek üstünden verirsem daha anlaşılır olur.
Buyurun lütfen.
Bir hastam geldi, komple alın bölgesinde yüz sihili var. Ama böyle epilasyon yapılmış saç hattına ve epilasyon yapılan yerlere böyle komple epilasyon hattı kadar sihir çıkmış. Şimdi bunu yapan kişi hekim de mesela görmediği zaman bunlar fark etmeyecek ki.
Evet.
Yaptıkça sihili yaymış. Epilasyon yaptıkça sihili yaymış. O çok artıp da kabarınca hasta bana gelmiş.
Evet, farkında değilmiş yapılırken.
Evet, şimdi ben bizim tarafımızdan örnek vereyim. Ben kendi güzellik uzmanlarımı bu konuda eğitiyorum. Diyorum ki cildinde farklı, hani dermatoloji uzmanı değiller sonuçta, farklı gözünüze batan bir deri lezyonu, şüpheli bir şey varsa hemen beni çağırın, gelelim bakalım.
Hı hı.
Hep öyledir. Hasta gelir, işte gelir benim hem asistanım, hocam işte diyelim ki genital bölgesinde şöyle bir kabarıklığı var. Ben çok anlayamadım. Ben gelirim hastaya, muayenesini yaparım. Aa, molluscum contagiosum. Molluscum virüstür. Pox virüs. Cinsel yolla bulaşır. Oldukça da bulaşıcıdır. Sevmediğimiz bir virüs. Veya bir sihir virüsü görebilirim orada. Veya bir sifiliz gibi bulaşıcı bir cinsel yolla bulaşan hastalık. Sonuçta zührevi hastalıklar uzmanıyız da.
Evet.
Ondan sonra böyle şeyler görebilirim veya basit bir behçet yarasıdır. Derim ki bu bulaşıcı değil, rahat olun.
Evet.
Şimdi bulaşıcıları ayırt ettiğimiz zaman bir, uygulandığı zaman bulaş riskini, hani başka bir hastaya bulaşma gibi bir riskimiz var. Yeterince steril çalışılmazsa. İki, kişinin kendisinde de o mikroorganizmayı yayma riskimiz var.
Var, evet.
Bunları bilmediğimizde problem. Ya belki de kişi kendi de bilmiyor bunu.
Bilmiyor, farkında değil.
Bizim sayemizde hani görecek, hemen ben onu odama alacağım, tedavi planlayacağım, ne olduğunu anlatacağım ve mutlu olarak gidecek ki biz bunu sürekli yapıyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi bunu bilmedik, yaptık, işte gelene yaptık, sistemik hastalığı var, ne bileyim kanseri var, hormonal bozukluğu var, yaptık, ters tepki mesela öyle bir durum da vardır. Özellikle hormon bozukluğu olanlar ki polikistik over sendromları daha ön plandadır. Bunlar da özellikle meme ucu hizası diyoruz. Bu hattın üst bölgesindeki alanlarda yapılan lazer epilasyonlarda paradoksal hipertrikoz dediğimiz, yani ters tepip kıllarda artış lazerle, bunun Türkçesi bu.
Ne anlamalıyız? Evet. Evet.
Bunun gibi durumlara rastlayabiliriz.
Hı hı.
Yani o yüzden iyi sorgulamak.
Kıllardan kurtulalım derken iyi sorgulamıyorsak, eğer emin ellerde değilsek tam tersi kılları yoğunlaştırabiliriz vücudumuzda.
Evet. Öyle ters tepip yoğunlaştırabiliriz. Bir de yeri gelmişken söyleyeyim. Mesela yüz bölgesinde uygun yapıdaki kıla biz eğer uygun lazeri uygun bölgeye yapmazsak orada da hormonal bir bozukluk olmasa bile kıllarda bir artış, tetiklenme, kalınlaşmaya neden olabiliriz.
Hı hı. Allah korusun hocam, güzelleşelim, kurtulalım derken düşünsenize daha beter olabilir.
Evet, daha beter olabilir. Mesela tam o noktada şu örneği vereyim. Ne dedim? Çoklu lazer epilasyon cihazlarını bir arada bulundurmak avantaj dedim.
Hı hı.
Bir de bizim neyimiz var? Q-switch lazerimiz var.
Evet.
Q-switch lazer de birçok işlemde kullandığımız bir lazer.
Nedir hocam?
Burada da tüy sarartma olarak geçen. Mesela çok ince ayva tüyleri var ve uyarılma potansiyeli yüksek bir bölgede. Mesela bu bölge için konuşalım.
Şu kısımlarda, evet, çene.
Ve çok küçük ayva tüyü gibi. Böyle durumlarda biz belki de epilasyon diğer cihazları tercih etmeyip Q-switch ile tüy sarartmayı tercih edeceğiz. Şimdi tüy sarartma Q-switch'in avantajlarından bir tanesi şu. Yani sadece tüy sarartma demek doğru olmaz. Bu ne yapıyor? Tüylerin rengini, ama çok ince tüyler için, kalınlar için söylemiyorum.
Yani gözle görülmeyen, belki bizi rahatsız eden, elimize gelen.
Evet, gözle görünmeyen şekle getirir ve asla uyarıcı değildir.
Hı hı. Hı hı.
Hormonal hastalığı olanda bile hiçbir uyarıcı özelliği olmadığı gibi 2-3 ayda bir tekrarlandığında 2-3 seans sonra bir miktar azalma da yapar.
Evet. Hı hı. Ne kadar güzel.
Böyle bir avantajı var.
Evet.
Doğru hasta seçimi. Mesela o konuda da biz birbirimizi çok arkadaşlarla konuşuyoruz, bilgilendiriyoruz. Onlar bana soruyor bu uygun mu değil mi? Sonra zaten onlar kendileri de göz aşinalığıyla bunu oturttular.
Evet.
Yani Alex veya diğer diyot gibi yüzde de mesela diyot daha ön plandadır. Lazerlerin kullanıldığı bir alanda tabii ki Q-switch, onun uygun olduğunda Q-switch önermiyoruz.
Hı hı.
Q-switch uygunsa diğerini önermiyoruz. Aslında bu bizim çoklu sistemlere sahip olmamızın bir avantajı.
Evet. Şu anda yani yayında şunu uygulayacağız, bunu uygulanacak diye bir şey söyleyemiyoruz. Kişiye özeldir tedavi her zaman yapılan işlem.
Aynen öyle.
Bunun altını çizelim. Aslında bugün programda alınması gereken mesaj budur.
Aynen öyle.
Hocam Covid dönemindeyiz.
Aynen öyle.
Çok zor bir süreçteyiz.
Evet.
Hani mutasyona uğradı, aşı geldi, aşılar başladı derken kafa karışıklığı çok fazla. Bu Covid döneminde özellikle virüse yakalanmış kişilerde herkeste olacak diye bir şey söz konusu değil. Tüylenme arttı. Belki kullanmış olduğumuz ilaçlar, çok ağır atlattıysak kortizon kullandık.
Hı hı. Hı hı.
Onların kullanımıyla vücudumuzda kıllanmalar gözüküyor. Bunlar gelip geçici kıllanmadır yoksa bir paniğe kapılıp da hemen hastalığı atlattıktan sonra bir uzmana görünmek gerekiyor mu?
Şimdi hani steroid kullananlarda, kortizon alanlarda uzun dönem kullanım sonrasında aslında kıllarda bir artış olabilir.
Hı hı.
Veya bağışıklık bastırıcı bazı ilaçlar var, Sandimun gibi.
Hı hı.
Bu tür grup ilaçlar kullanıldığında kıllarda bir artış olabiliyor. Onlar genellikle geçici oluyor. Eğer çok uzun vadeli, çok uzun süreli kullanıldığında Cushing sendromu dediğimiz bazı sendromları oluşturduktan sonra bazı değişimler vücutta geri dönüşümsüz olabiliyorlar.
Hı hı.
Ama aksi takdirde hayır, kısa süreli olduğu için genellikle çok çok uzayan dönem tedaviler almıyoruz.
Paniğe kapılmaya gerek var mı? Hı hı.
O yüzden çok bundan dolayı korkmaya gerek yok.
Evet, çünkü sıkça duyuyoruz. Hastalığı atlattım ama ne yazık ki hastalığı atlattıktan sonra tutulumlar söz konusu olabiliyor. Beyin tutulumu gibi, böbrek tutulumu, ciğerde tutulum oluyor.
Evet.
Umut ediyoruz ki bu hastalığı hafif atlatalım, hiç yakalanmayalım. Maske, mesafe, hijyene, sağlığımıza dikkat edelim, hiç yakalanmayalım ama bazen istediğimiz gibi gitmiyor işler, yakalanabiliyoruz ne yazık ki. Hani bu ev bulaşı olabilir, daha çok %80-85 evden, tanıdığınız kişilerden geliyor dikkat etmediğiniz için. İş yerinden, dışarıdan kapabilirsiniz. Hani kaptık, hastalığı atlattık ama bu gibi belirtiler ya da kaldı, tüylenme oldu, başka şeyler oldu, tutulumlar oldu.
Evet.
Panik yapmaya gerek yok.
Evet.
Psikolojimizi yüksek tutacağız.
Doktor kontrollerimizi yapacağız.
Burada şunu söylemek istiyorum. Aslında Covid döneminde lazer epilasyonla ilgili öne çıkan biraz daha şey oldu. Hijyenik koşullar, doğru şartlarda yapılması. Mesela ne yapıyoruz? Kliniğe gelen kişinin mutlaka HES koduna bakıyoruz. HES kodu
Hocam, HES kodu demişken ben sizi bir soluklandırmak istiyorum.
tabii.
Yani programın adına yakışır bir kahve molası verelim. Bir soluklanalım.
Olur tabii.
Sonrasında HES kodu, hani siz gelince dikkat edilmesi gerekenler diyoruz ya, bu da çok önemli aslında.
Evet, evet. Tabii tabii, aynen.
Bunu konuşalım.
Peki.
Kısa bir ara, kahve molası sonrasında bu güzel söyleşimize, sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.